Arkadaşlar biraz sonra camiye gideceğim. Bakın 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 bakın. İçerisi de bizim böyle. Daha yeni yerler yıkandı. Ben de Fanta içiyorum bakın. Biraz sonra kendimi de çekerim ya. 5 dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar bir gün geçti. Hava yine böyle. Güzel. Daha yeni yıkadık. Kahvaltı yaptık. Daha yeni uykudan uyandım. Kahvaltı yaptık. İşte falan filan. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Bye. Zil tuşuna basın, yumrukları basın. Eylül, bunu içeri götürür müsün? Hadi hemen. Şaka şaka, gel. Arkadaşlar kardeşim.